Sayın seyirciler, bir kaza haberi var sırada. Erzurum'da iki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan koyun sürüsünün arasına daldı. Sürü sahibiyle çobanın yara almadan kurtulduğu kazada 40 koyun telef oldu. İddiaya göre hız sınırını aşmıştı. Yoldan geçen hayvanları gördüğünde ise her şey için çok geçti. Duramadı, sürüye daldı.
Hayvan geçit noktası zaten. Buradan hayvanları geçiriyorduk. İşaret verdik fenerle, dur dur dur. Adam son sürat geldi, sürünün içine daldı. 40 küsur hayvanımız telef etti. Paramparça oldu hayvanlar. Yani burada bir güvenlik yok, bir şey yok. Ne kadar levha olsa da adamlar dümdüz geliyor son sürat. Yol uzun. Kafasına göre herkes geliyor.
Kaza Erzurum'un Oltu ilçesinde meydana geldi. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği bir araç küçükbaş hayvan sürüsüne çarptı. Ortaya bu korkunç manzara çıktı.
Bugün benim, yarın başkasının. Burada sayısız hayvana araçlar vurdu. Yani bizi de mi öldürsün? Biz kaçmasak biz de öleceğiz. 2 gün önce aynı olay oldu.
2 gün önce aynı yine sizin miydi o koyunlar?
Aynı olay oldu. Tabii aynısı.
Onlar kaç taneydi?
Onlar da 45 taneydi. Yok böyle bir şey yok yani.
Çoban kazadan yara almadan kurtuldu ama hayvanlar yola savruldu. Yolun karşısına geçmeye çalışan 70 koyundan 40'ı telef oldu. Trafiğe kapanan yol temizlik çalışmasının ardından yeniden açıldı.